Niloya derler adıma.
Çizgi film kahramanı Niloya'dan mobil oyun. Niloya dijital dünyasına mobil oyunu ile de mutluluk katıyor. Türkiye'nin sevilen çizgi film kahramanı Niloya, minik dostları için özel geliştirilen mobil uygulamasında sevenleriyle buluşmaya devam ediyor. App Store ve Google Play'de kısa sürede büyük ilgi gören uygulama, çocukların dijital dünyada keyifli ve öğretici zaman geçirmelerini sağlıyor. Çocuklar için özel tasarlanmış uygulama kapsamında ses eşleştirme, yapboz, nesne toplama, kıyafet giydirme, fark bulma ve boyama gibi oyunlar ile çocuklar hem eğleniyor hem de yeni bilgiler öğreniyor. YouTube'da beş buçuk milyon abone sayısı ile yediden yetmişe herkesin ilgisini çeken Niloya, T R T Çocuk ekranlarında her gün yayınlanan bölümleriyle büyük beğeni topluyor. Müzikalleri kapsamında şehir şehir dolaşan çizgi film kahramanı, dijital dünyasında mobil oyunu ile de miniklerin en yakın dostu olarak mutluluk dünyasının kapılarını açıyor. Çocuklara özel olarak tasarlanan uygulama, Niloya'nın ruhunu dijital dünyaya yansıtıyor. Çocuklar mobil oyunlarını oynarken ailelerin de içi rahat ediyor. Çünkü uygulama ses eşleştirme, yapboz, nesne toplama, kıyafet giydirme, fark bulma ve boyama gibi eğitici ve öğretici içerikleri barındırıyor. Niloya uygulaması sekiz farklı oyunda toplam yüz altmış bölümden oluşan içeriğiyle düzenli güncellemelerle yepyeni deneyimler sunmaya devam ediyor. Kısa sürede kırk binden fazla kullanıcı sayısına erişen uygulama, iOS ya da Android işletim sistemine sahip herhangi bir akıllı telefon ya da tablet aracılığıyla ücretsiz bir şekilde indirilebiliyor.
Niloya derler adıma.
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.